Three, two, one.
Sevgili dostlar, güzel insanlar, yeniden hoş geldiniz. Yeni bir gün, yeni bir maç. Umarım her şey yolundadır. Hemen hatırlatmalarımı yapayım. İlk defa seyreden arkadaşlarım ve abone olmadan seyreden arkadaşlarım abone olurlarsa çok sevinirim. Biliyorsunuz büyümenin yolu bu. Ayrıca videoyu beğenir ve yorum yaparsanız da kanalın büyümesi için bize destek olmuş olursunuz. Biliyorsunuz on bin abone hedefimiz var. Ee, ona da çok yaklaştık. Destekleriniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Hani başladığım günle bugün arasındaki e, farkı, başladığım günle bugün arasındaki e, nasıl söyleyeyim, kalabalığı tarif etmem, mutluluğu tarif etmem mümkün değil. Şuraya bir adam indi. Umarım güzel bir maç geçiririz, çıkarırız. Burada yeni izleyen arkadaşlarım için de hemen kısa hatırlatmamı yapayım. Yeni bir oyuncuyum. Kanal da yeni. Ben öğrenmeye çalışıyorum. Kanalı da geliştirmeye çalışıyorum. Pek çok arkadaşım var. Burada tanıştığım pek çok insan var. Hepsi ayrı ayrı destek oldular. Ee, hem oyunumu geliştirmemde hem çevremde teknik bilgisi olan kanalı geliştirmemde arkadaşlarım sürekli yardımcı oldular. Ee, ve bu da benim çok hoşuma gitti ve motivasyonumu çok arttırdı. Umarım daha güzel şeyler yaparız. Yakında farklı şeyler düşünüyorum. Ee, etraftan destek olmak için de oldukça fazla talep var. Sayenizde tabii. Umarım on bin abone ile birlikte özellikle çok daha güzel şeyler yapacağız. Burada daha fazla eğlenerek daha fazla e, vakit geçireceğiz. Ayrıca farklı opsiyonlar, farklı durumlarda yaratmaya çalışacağım burada sizler için, eğlenmek için, hepimiz için. Gördüm. Yani ayak sesi, ayak sesi, ayak sesi. Nereye kadar yani? Bir de yukarıda bir adam var yanlış duymadıysam, ona da bakacağım. Çok şey de vermek istemiyorum. Alır mıyız? O kötü. Hayır. Az daha acemi. Acemi kilim az daha. Gördüm adamı bu arada uzaktaki. Nereye sıkıyor? Az daha acemi kili.
Yani oyuna mal olabilirdi. Oyuna mal olabilirdi. Güzel aldık. Şuradan buradan çıkalım. Alana doğru gitmemiz lazım hızlıca ki etraf seslere, gelen seslere hızlıca gideceğim. O hayır. O arada da kırmızı değil. O adam koşuyor. Hop. Heh, bu beleş kill işte. Bu acemi kili. Bunu da seviyoruz zaten. Önceki videoları izleyen arkadaşlarım da bilirler. Hadi. Kolay lokma. Bir etraf, bir sesler kesildi. Bir sakinlik çöktü maça ama şuna bir bakacağım. Yani kimse yok, enteresan. Gördüm. Koşuyor. O biriyle çatışıyordu. Görebilir miyiz? Bir o tarafa doğru. O bak sıktı. Şu drop'u çözersek ona da bir, bu arada arkalanmayalım da ona da hemen bakacağım. Şuradan bir çözeyim. Eğer güzel. Bu da iyi oldu. Ege almayacağım. Yani şöyle arada bir farklı bir aksiyon yapmak istiyorum. Özellikle M G'yi oyun başında yakalarsam yedi altmış iki gördüm. Dışarıdan birini darlıyordu. Çok güzel. Tamam. Biri de buraya darlıyor. Gör- göremedim.
Çok iyi. Çok iyi. Tam zamanında durmuşuz bu arada. Adam da oradan vurdu bize ya. Güzel. Güzel geldik. Kill sayımız da fena değil. Yani oyunu da sona götürürsek alan da bayağı küçüldü bu arada. Direkt alana gitmemiz lazım bence. Dostlar dediğim gibi e, yeni şeyler denemeyi seviyorum. Size de yeni şeyler deneyip izlettirmek istiyorum. E, çünkü farklı silahlarla oynamak, onları deneyim etmek istiyorum. Kendi açımdan, gelişimim açısından da önemli. Şuraya nereye, neredeydi o sandığı göremedim. O ne? Biri bakıyor. Kötü. Bir şaşırdı. Ya bir tane bu dokunsa, bir tane dokunsa ölecek diyecektim. Güzel. Güzel aldık. Hemen alana gitmemiz lazım. Alanda gelecek çünkü. Hareket edeceğiz. Sandığı göremedim bu arada. Vurduğumuz adamız. Tamam. Yerimiz çok iyi. Alandayız. Kill sayımız güzel. dört kişi kaldı. Bir araba. Uçak. Yani alanı biraz kötü bir yere mi verdi? Kötü yere verdi. Açık alan ama kimse de gözükmüyor. Duydum. Duydum. Bize doğru. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel aldık. Tamam. Tamam. Bir heyecan oldu. Hemen şuna bir bakayım. Adettendir. Aslında üç kişi kaldık. Bir şeye ihtiyacımız yok ama. Yani işte. Alandayız. Yerim de güzel. Şuraya bir drop attı. Gelen olur mu drop'a?
Tamam. Bir bakacağım. Biri var. Ya. Çok acemice bir hareket. Bir bomba atacağım. O ağacın arkası. Duydum. Hayır, hayır, hayır. Çok avantajlı kaldı. Dostlar, güzel, keyifli maçtı. Galibiyete götüremedik ama umarım beğenmişsinizdir. Ee, sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selamlar.